Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta size bir hile programıyla hile yapmayı göstereceğim. Tabi Android'de oluyor bu. Hiç iOS'ta denemedim. Her neyse. Şimdi oyunumuzu açtık. Giriyoruz. Ben bir dünya açtım. My World. Girdim. Evet, böyle bu normal bir flat dünyası. Böyle uçabiliyoruz, gezebiliyoruz. Creative moddayız. Şimdi hileyi göstermek için bir çıkalım buradan. Evet. Şimdi hile programımız burada. Bu programa giriyoruz. Pocket Inv Editor diye. Bu programı yükledikten sonra, yani indirip yükleyeceğiz Google Play'den. Normalde Pro'su var ama Pro'su paralı olduğu için ben onu denemedim. Giriyoruz. Evet, burada 4 tane seçenek çıktı bize. Bu en alttaki iki tanesi dünyanızla ilgili bilgileri veriyor. Üstteki iki tanesi de dünyanızı düzenlemek için bir şeyler yapıyor. Giriyoruz ikinci sıradakine. Buradan dünyanızın ismini değiştirebiliyorsunuz. Game modu değiştirebiliyorsunuz. Mesela şu an Survivor yapabilirim. Zamanlamayı değiştirebiliyorsunuz. Gündüzdü, tamamen sıfırladım. Gece yapabiliyorsunuz. O gündüz kalsın bence. Canınız normalde 20 iken bunu çok fazla yükseltebiliyorsunuz bu şekilde. Buraya bir sayı yazabiliyorsunuz ama hepsi tutmuyor. Burada kreatif moddaki kullanılan şeyler var. Mesela şunu üstteki ikisi uçmak için. Alttaki ikisini tam olarak ben de bilmiyorum. En altta da flat var. Mesela bu seçeneklerden old ya da infinite yapabiliriz ama onu değiştirdiğimizde oyun biraz bozuluyor. Şimdi uçma modunu da açmıyorum ben. Böyle kalsın. Survivor ve canım full. Düşmez yani büyük ihtimalle. Ne kadar uğraşırsam uğraşayım can ölmem. Evet, edit inventory diyoruz ilk sıradakine. Burada şu anda yanımızda olan eşyaları gösteriyor. Şuradan 3 noktaya basıyoruz. Tabi bu bazılarında değişebilir. Add empty slots diyoruz. Burada size böyle bir yer çıkıyor. Mesela basıyoruz browse'ye. Burada size tüm oyunun içindeki tüm bloklar çıkıyor. Mesela ne seçelim biz? Buradan arama da yapabiliyorsunuz. Gold diyelim. Evet, bakın gold block ve gold ingot çıktı. Bloğa basalım. En fazla 255 tane yapabiliyorsunuz. En düşük bir tane. 255 tane yapalım. Evet, şöyle yaptığımızda direkt kaydediyor. Bakın en altta 255 tane Altın bloğumuz oldu. Buradan da isterseniz basıp yükseltebiliyorsunuz. Mesela taş yükseltelim. Taşa girelim. Bunu da 255 yaptık mı direkt. Tamam. Taşımız da 255 oldu. Kırık taş tabi bu. Şimdi bir şey daha ekleyelim. Ne ekleyelim? Nether bloğu? Yani her şey oluyor mu diye bir bakın. Bakın burada bir sürü Nether'la ilgili şeyler var. Şimdi ben bunu ekleyeceğim. 255 tane ve evet en altta ekledim gördüğünüz gibi. İsterseniz envanterinizi kaydedip başka bir zaman aynı envanteri kullanabiliyorsunuz bu programda. Evet, şimdi bakalım programımız olmuş mu? Çıkalım bir buradan. Girelim Minecraft'a. Evet, oyun açıldı. 9 tabi 0.9.5 bu. Aslında her sürümde oluyor ama o hile programı da her yeni sürüm geldiğinde güncellenmesi gerekiyor. Evet, giriyoruz. My World'tü. Normalde Creative'ken bakın şimdi Survivor. Ne uçuyoruz hem de canımız var. Uçamıyoruz da. Böyle işte gezebiliyoruz aynı flatta. Bakın 99 tane bundan, 99 bundan, 99 bundan. Tabi bunlar daha yüksek. O yüzden 99 artı dedi. Yani 255 tane. Basıp kullanabiliyoruz bunların hepsini. Bakalım. Evet, böyle bakın. Böyle kullanabiliyoruz bunları. Evet, çok iyi bir program. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Herkese iyi günler.